Ali ve Muaviye radıyallahu anh'un arasında çıkan savaş hakkında ehli sünnetin tutumu nedir ve bunun hakkında ne düşünmeliyiz? Tabi bununla alakalı Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadisi genelde zikredilir. Taktuluhu el fi'etul bâgiye. Yani Ammar İbn Yasir ile alakalı Resulullah aleyhissalatü vesselamın söylemiş olduğu söz zikredilir genelde. Taktuluhu el fi'etul bâgiye. Onu Ammar İbn Yasir'i bagi olan bir taife katledecektir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Genelde Muaviye radıyallahu anhu hakkında inhirafa düşenler bu hadisi ele alarak ne yaparlar? İşte Muaviye radıyallahu anhu'yu itham ederler. Neden? Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam Ammar İbni Yasir hakkında taktuluhul fi'etul bâgiye. Onu bagi olan taraf, yani zulmeden taraf katledecektir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Ve Ammar İbni Yasir Ali radıyallahu anhu'nun tarafındaydı. Muaviye radıyallahu anhu'nun yanında bulunan bazıları tarafından katledilmiştir. Dolayısıyla Muaviye radıyallahu anhu el fi'etul bâgiye'dir diyerek ne yapıyorlar? Muaviye radıyallahu anhu'ya ithamda bulunuyorlar. Lakin ehli sünnetin bu konu hakkındaki tutumu nedir? Ehli sünnet imamlarından olan el-İmam Ahmed ve el-İmam Malik burada Resulullah aleyhissalatü vesselamın Ammar İbni Yasir hakkında söylemiş olduğu cümleyi taktuluhul fi'etul bâgiye cümlesinin Muaviye radıyallahu anhu ve taraftarları için geçersiz olduğunu veya geçerli olmadığını söylemişlerdir. Neden? Çünkü bagi vasfının bir özelliği vardır. Resulullah aleyhissalatü vesselamın hadiste söylemiş olduğu el fi'etul bâgiye kelimesinin veya cümlesinin bir özelliği vardır. İki grup birbiriyle savaşırken bunlara fi'etun bâgiye denmez. Lakin bir taraf savaşı terk edip de sulh isterken diğer taraf eğer ki ısrar eder ve bunlara zarar vermeye devam ederse işte bu ikinci tarafa ne denir? El fi'etul bâgiye denir. Allah subhanehu ve teala bu özelliği Hucurat suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesinde ne yapmıştır? Zikretmiştir. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Ve in taifetani minel mu'minine iqtatalu fe aslihu beynehuma fe in bagat ihdahuma alel uhra fekatilu allati tebği hatta tefi'a ila emrillah. Şayet müminlerden iki grup savaşacak olurlarsa aralarını düzeltin, aralarını sulh edin. Eğer ki biri diğerine karşı taşkınlık ederse, yani eğer ki biri bagi ehlinden olup da diğerine karşı taşkınlık eder ise o zaman Allah'ın emrine dönünceye kadar bagi olan taifeye karşı ne yapın? Savaşın diyor Allah subhanehu ve teala. Demek ki iki grup Müslüman birbiriyle savaştıklarında bunlara el fi'etul bagiye, bagi olan taife, bagi olan grup denmezmiş. Ne birine ne de diğerine. Lakin eğer ki biri sulh ister, savaşı kesmek ister ve buna rağmen diğer taraf bunlara eziyet etmeye devam eder de savaşırsa o zaman bu savaşan olan gruba el-fi'etul bâgiye denir. El-İmam Ahmed ve El-İmam Malik gibi ehli sünnet imamları bu vasfın da Muaviye ve taraftarları için geçersiz olduğunu söylemişlerdir. Çünkü onlar birbirleriyle savaşmışlardır. Ali radıyallahu anhu savaşı durdurup Muaviye radıyallahu anhu halen savaşmaya devam etmemiştir. Bunlar birbirleriyle savaşmışlardır ve savaşı Beraber bırakmışlardır. Beraber terk etmişlerdir. Dolayısıyla bunların hiçbirine el-fi'etul bâgiye denmez. Lakin Üthman İbni Affan'a karşı çıkanlara veya Ali İbni Ebi Talib'e karşı çıkıp da onlara karşı savaşanlara el-fi'etul bâgiye denir. Bunlara bugat denir. Bagi ehli denir. Neden? Çünkü bunlar karşı taraf onlara savaş ilan etmeden veya savaşa girişmeden onlar ne yapmışlardır? Savaşı ilan etmişlerdir veya onlarla savaşmışlardır. O taraftan kan akıtmışlardır. Bundan dolayı onlara bagi ehli denir. Çünkü karşılıklı bir savaş söz konusu değildir. Onlar Üthman İbni Affan'ın evini kuşatıp ne yapmışlardır? Onu katletmişlerdir. Yani burada bir karşılıklı savaş söz konusu değildir. Veya Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anhu'ya karşı çıkarak ne yapmışlardır? Ona karşı savaşmışlardır. Karşılıklı bir savaş söz konusu olmamıştır. Bidayeten ilk başta karşılıklı bir savaş söz konusu olmamıştır. Sonradan Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh onlarla savaşmıştır. Lakin başta onlar Müslümanlara saldırmışlardır. Ve böylelikle fi'etun bâgiye olmuşlardır. Bâgi ehli olmuşlardır. Dolayısıyla el fi'etul bâgiye dediğimiz zaman veya Resulullah aleyhissalatü vesselam el fi'etul bâgiye dediğinde bunun bir anlamı vardır. Şer'i bir anlamı vardır. Bunu istediğimiz gibi anlayıp da istediğimiz gibi yorumlayamayız. İşte bundan dolayı İmam Ahmed ve İmam Malik gibi ehl-i sünnet imamları burada Muaviye radıyallahu anhu hakkında fi'etun bâgiye kelimesinin şartı, anlamı tahakkuk etmemiştir diyerek onların buna dahil olmadığını söylemişlerdir. Ve bakın Üthman İbni Affan'ın döneminde veya Ali İbni Ebi Talib'in döneminde olsun onlara karşı çıkıp da onlara karşı savaşanların arasında bu el-fi'etül bâgiye olan bunların arasında kesinlikle bir tane sahabe dahi yoktu. Yani Üthman İbni Affan'ın evini kuşatıp da onu katleden haricilerin, bugatların arasında bir tane dahi sahabe yoktu. Veya Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anhu'ya karşı savaşan bugat ehlinin, haricilerin arasında yine bir tane dahi sahabe yoktu. Bunlar fi'etun bâgiye vasfına sahip olan kimselerdi. Lakin aralarında hiçbir sahabe yoktu. Ve bundan dolayı Abdullah İbni Abbas haricilerin yanına gittiğinde onlara ne demişti? Eteytukum min indi ashabi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben sizlere Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabının yanından geliyorum. Ve leyse fîkum minhum ahad. Ve aranızda onlardan hiçbir kimse yoktur. Aranızda bir sahabe dahi yoktur demiştir Abdullah İbni Abbas. O bagi olan ehline bu şekilde hitap etmiştir. Bagi ehlinden olan, harici olan bunlara Abdullah İbni Abbas bu şekilde hitap etmiştir. Dolayısıyla ehli sünnet imamları bu gibi hadisleri ele aldıklarında ne yapmamışlardır? Bu hadislere bir yorum yapmamışlardır. İşte bu hadisten şu taife kastedilmiştir diye böyle bir yorum yapmamışlardır. Hadis nasıl zikredildiyse o şekilde zikretmişlerdir. Kâle Ya'kub ibn Şeybe fi musnedihi, Musned Ammar ibn Yasir, Semi'tu Ahmed su'ile an hadisi Ammar. Ya'kub ibn Şeybe şöyle diyor. İmam Ahmed ibn Hanbel'e sordular. An hadisi Ammar tektuluhu'l fi'etul bâgiye. Ammar hadisini sordular. Onu bagi ehlinden olan taife grup öldürecektir hadisini sorduklarında İmam Ahmed ibn Hanbel şöyle dedi.
Katelethu'l fi'etul bâgiye kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Onu Resulullah aleyhissalatü vesselamın buyurduğu gibi el fi'etul bâgiye, bâgi olan taife öldürmüştür. Ve kerihe en yetekelleme fi hâzâ bi ekthera min hâzâ, ve bundan fazlasını söylemeyi kerih görmüştür, istememiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam nasıl dediyse o kadarıyla yetinmiştir el-İmam Ahmed. Ve kâlel Hallal akbarana Ahmed İbn Muhammed İbn Hazim ve Ubeydullah ibn Abbas el-Tayalisi enne İshak ibn Mansur haddethehum ennehu kâle li Ebi Abdillah kavlin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem li Ammar taktuluhu el-fi'etul bâgiye kâle la etekellemu fihi. İshak bin Mansur el-İmam Ahmed ibn Hanbel'e yine Ammar hadisini zikrettiğinde taktuluhu el-fi'etul bâgiye, onu bagi ehlinden olan taife katledecektir hadisini zikrettiğinde el-İmam Ahmed şöyle cevap vermiştir. La etekellemu fihi, bu hadis hakkında konuşmam, bu hadis hakkında konuşmayacağım demiştir. Ve zâdet Tayalisi terkuhu eslem. Et-Tayalisi ise şöyle demiştir. Bu hadisi terk etmek, yani yorum yapmadan bu şekilde söylemek eslem olandır, yani en doğru olandır demiştir. Bazı ehli sünnet imamları ise şöyle demişlerdir. Bu el-fi'etul bâgiye, bagi olan taifeden Muaviye radıyallahu anh'un ordusunda olan bir grup insan kastedilmiştir demişlerdir. Yani bagi olan taife Muaviye radıyallahu anhu ve onun ordusu değildir demişlerdir. Sadece onun ordusunda var olan bir grup insan, bir taife insan kastedilmiştir. Ammar İbn Yasir'i katleden ve onun katledilmesine razı olanlar kastedilmiştir demişlerdir. Yani bu genel Muaviye radıyallahu anhu ve onun yanında olan bütün insanlar için geçerli olan bir cümle değildir demişlerdir. Buna da delalet eden birçok hadis vardır. Yani iki taifenin de Ali radıyallahu anhu ve Muaviye radıyallahu anhu'nun ikisinin de hak üzere olduğunu söyleyen hadisler buna delalet etmektedir. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demişti. La tekumu sa'a hatta tektetile taifetani da'vahuma vahide. Davası bir olan da'vahuma vahide. Davası bir olan iki taife birbiriyle savaşmadıkça kıyamet günü kopmayacaktır demiştir aleyhissalatü vesselam. Demek ki ikisinin davası da birdi. Diğer hadiste ise Resulullah aleyhissalatü vesselam Üthman İbni Affan hakkında şöyle demişti. Hâzâ ve ashabuhu yevme izin alel hak. Bu ve ashabı, Üthman İbni Affan'a işaret ederek bu ve ashabı o gün hak üzere olacaklardır demiştir aleyhissalatü vesselam. Sahabeler ise ashabından Muaviye ve onun yanında bulunan Müslümanlar kastedildiğini söylemişlerdir. Yani sahabeler bu hadisi bu şekilde yorumlamışlardır. O gün Üthman ve onun yanında olanlar hak üzere olanlardır hadisini Üthman ve Muaviye olarak yorumlamışlardır. Ve yine diğer bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. İnne ibni hâzâ seyyidun ve seyuslihullahu bihi beyne fi'eteyni azîmeteyni minel muslimîn. Benim bu oğlum El-Hasan'ı kastederek bir efendidir ve o iki büyük Müslüman taifesinin arasını ne yapacaktır? İslah edecektir, sulh edecektir demiştir aleyhi esselatu vesselam. Yani iki büyük Müslüman taifenin arasını sulh edecektir, ıslah edecektir. Yani Ali ve Muaviye radıyallahu anh'ın arasında çıkan ihtilafı Giderip ne yapacaktır? Bu iki taifenin sulh olmasını sağlayacaktır, sebep olacaktır demiştir aleyhi esselatu vesselam. Bakın burada Resulullah aleyhissalatü vesselam fi'etun bâgiyeden bahsetmiyor. Fi'eteyni azimeteyni minel muslimin. Müslümanlardan olan iki büyük taifeyi ne yapacaktır? İslah edecektir demiştir aleyhissalatü vesselam. Ve yine aynı şekilde diğer hadiste Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Temruku mâriqatun alâ hîni furqatin minel muslimin yaktuluhum evlet taifeteyni bil hakki. Müslümanların arasında ayrılık çıktığı bir zamanda dinden sapan, yani haricileri kastederek temruku mâriqatun, dinden sapan bir grup ortaya çıkacaktır. Onlara tektuluhum evlet taifeteyni bil hakki, onlara hakka daha yakın olan taraf karşı koyup onları katledecektir demiştir aleyhissalatü vesselam. Demek ki iki taife de hak üzere, lakin biri diğerinden daha yakın. Biri diğerinden hakka daha yakın. Lakin ikisi de hak üzere olduğunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştır? Açık bir şekilde bu hadiste ifade etmiştir. Dolayısıyla burada bazı ehli sünnet imamları taktuluhul fi'etul bâgiye Ammar hadisinden Muaviye radıyallahu anhu ve onun beraberinde olan Müslümanlar kastedilmediğini, tam aksine onun ordusunda olan bir grup insanın kastedildiğini ne yapmışlardır? Söylemişlerdir ve bu hadisler de buna delalet etmektedir. El muhim, biz bu konu hakkında Ali radıyallahu anhu ve Muaviye radıyallahu anhu'nun arasında çıkan bu savaşlar hakkında ne demeliyiz veya ehli sünnetin tutumu ne olmalı? Bakın Ömer İbni Abdülaziz şu şekilde cevap vermiştir. Tilke dimâun tahharallahu minha yedi felâ uhibbu en ahdibe biha lisani. Ömer İbni Abdülaziz'e bu konu hakkında sorduklarında kendisi aynen bu şekilde cevap vermiştir. Tilke dimâun tahharallahu minha yedi felâ uhibbu en ahdibe biha lisani. O kanlar ki, yani Ali ve Muaviye'nin arasında çıkan savaşlardan akan kanlar öyle kanlar ki Allah Subhanahu ve Teala ellerimi ondan temiz tuttu. Bu yüzden ben de dilimi onlarla kirletmeyi sevmem. Yani bu konu hakkında konuşmayı istemem demiştir Ömer İbni Abdülaziz. İşte bu ehli sünnetin tutumudur. Diğer bir rivayette Ömer İbni Abdülaziz şöyle demiştir. Tilke fitnetun asamallahu minha suyufana felna'sim minha elsinetena. O fitneler öyle fitneler ki Allah Subhanahu ve Teala bizim o fitnelere karışmamızı engellemiştir, bizi korumuştur. Kılıçlarımızın o fitnede kullanılmasını Allah Subhanahu ve Teala istememiştir, bizi korumuştur. Biz de dilimizi koruyalım. O fitne hakkında konuşmayıp dilimizi ne yapalım? Koruyalım demiştir Ömer İbni Abdülaziz. Yani madem Allah Subhanahu ve Teala bizleri o fitneye karışmamızı, kılıçlarımızın o fitneye karışmasını istememiştir, bizleri korumuştur. Biz de dillerimizi koruyalım.
Ve o fitne hakkında konuşmayalım demiştir Ömer İbni Abdülaziz rahimahullah. Dolayısıyla bizim üzerimize düşen sahabelerin arasında çıkan fitneler hakkında konuşmamaktır. Kâlel Meymuni semi'tul İmam Ahmed yekul mâ lehum ve li Muaviye. İmam Ahmed şöyle demiştir. Mâ lehum ve li Muaviye. Muaviye'den onlara ne? Nes'elullahel afiye. Allah'tan afiyet diliyoruz. Ve kâle li ya Ebel Hasan izâ ra'eyte ahaden yezkuru ashâbe Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bisu'in fettehimhu alel İslam. Ey Ebel Hasan, eğer ki bir kimsenin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabesi hakkında kötü söylediğini, kötü düşündüğünü, kötü zikrettiğini görürsen onu İslam'ında itham et demiştir El-İmam Ahmed. Dolayısıyla sahabeler hakkında ve aralarında çıkan ihtilaflar hakkında Müslümanın üzerine düşen sükut etmektir, konuşmamaktır, yorum yapmamaktır. قال الفضل بن زياد سمعت أبا عبد الله سئل عن رجل تنقص معاوية وعمرو بن العاص أيقال له رافضي. El-Fadl ibn Ziyad şöyle demiştir. İmam Ahmed ibn Hanbel'e sordum. Muaviye radıyallahu anhu ve Amr ibn As hakkında kötü konuşup da onları azarlayan kimse hakkında rafizi denilir mi diye sorduğumda o bana şöyle cevap verdi. İmam Ahmed bana şöyle cevap verdi. İnnehu lem yecteri aleyhima illa ve lehu habi'etu su. O cesaret edip de o sahabeler hakkında konuştuysa, konuşabildiyse onun içindeki kötülüğünden ötürüdür. Yani habi'etu su, içi kötü olduğundan dolayı cesaret edip o iki sahabe hakkında konuşmuştur demiştir. Men tekasa ahadun ahaden min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem illa ve lehu dahiletu su. Her kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir tanesine dahi kötü konuşur, onu azarlar, onun hakkında kötü sözler eder ise onun kalbinin kötü olduğundan dolayıdır. Onun içinin kötü olduğundan dolayıdır. Eğer ki cesaret edip de bir sahabe hakkında konuşuyor ise, o sahabeyi azarlıyor ise veya o sahabe hakkında kötü sözlerde bulunuyor ise bu onun içinin kötü olduğundan dolayıdır demiştir El-İmam Ahmed. Ve kâle Ebu Tevbe El-Rabi' bin Nafi' Muaviye radıyallahu anhu sitrun li ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fe izâ keşefe'r-raculu sitra ictera'a alâ mâ verâehu. Ebu Tevbe El-Rabi' bin Nafi' şöyle demiştir. Muaviye radıyallahu anhu Resulullah aleyhissalatu vesselamın ashabının örtüsüdür. Fe izâ keşefe'r-raculu sitra, bir kimse o örtüyü kaldırır ise ictera'a ala ma verâehu, o örtünün arkasında olanlara da saldıracaktır. Eğer ki bir insan Muaviye radıyallahu anhu'ya saldırır ise demek istiyor. Eğer ki ona saldırır ise ondan sonra diğer sahabelere de ne yapacaktır? Saldıracaktır. Onları da eleştirecektir. Onlar hakkında da kötü sözlerde bulunacaktır. Eğer ki Muaviye radıyallahu anhu ile başladıysa diğerlerine de aynısını yapacaktır diyor Ebu Tevbe Rabi' ibn Nafi'. Abdullah ibn Mübarek ise şöyle demişti. Muaviyetu indena mihne. Muaviye bizim için imtihan konusudur. Femen ra'eynahu yanzuru ileyhi şezeran İttehemnahu alel kavmi ey alel sahabeti rıdvanullahi anhum ecma'in. Her kim ona kötü baktığını görür isek onu ne yaparız? Onu sahabeler hakkında itham ederiz. Muaviye radıyallahu anhu bizim için imtihan konusudur diyor Abdullah İbni Mübarek. Dolayısıyla sonradan gelenlerin onun hakkında ölçüsüz olan sözleri bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Çünkü Muaviye radıyallahu anhu bizim için imtihan konusudur. Onun hakkında kötü düşünen veya onun hakkında kötü sözlerde bulunan bizim için sahabeler konusunda da itham edilen bir kimsedir. Kâle İbn Hani en-Neysaburi, İbn Hani şöyle diyor. Su'ilel İmamu Ahmed anillezî yeştimu Muaviye radıyallahu anhu ve yusalla halfehu. İmam Ahmed'e sordular. Muaviye radıyallahu anhu'ya küfreden veya söven, ona hakaret edenin arkasında namaz kılınır mı diye sorduklarında El İmam Ahmed İbn Hanbel şöyle demiştir. La yusalla halfehu ve la kerame. Arkasında namaz kılınmaz ve onun da hiçbir değeri yoktur demiştir. Ve la kerame. Kâle Şihab ibn Hiraş. أدركت من أدركت من صدر هذه الأمة وهم يقولون اذكر مجلس أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تأتلف عليه القلوب ولا تذكروا الذي شجر بينهم فتحرشوا عليهم الناس. Şihab ibn Hiraş şöyle diyor, ben bu ümmetin önde gelenleriyle karşılaştım, onları gördüm ve onlar şöyle derlerdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı zikredildiğinde insanların kalpleri onlara karşı yumuşayacak ve onları kabullenecek şeyler söyleyin. İnsanlara onları sevdireceğiniz şeyler söyleyin. وَلَا تَذْكُرُوا مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Aralarına çıkan ihtilafları söylemeyin. Bunları zikretmeyin. Aralarına çıkan savaşları, ihtilafları zikretmeyin. فَتُحَرِّشُوا عَلَيْهِمُ النَّاسِ. Böyle yaparak insanların onlara karşı kinlenmelerini sağlarsınız. Böyle yapmayın diyor Şihab İbn Hiraş. قال أبو القاسم الأصبهاني وما جرى بين علي وبين معاوية رضي الله عنهما فقال السلف من السنة السكوت عما شجر بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم إذا ذكر أصحابي فأمسكوا. Ebu'l Kasım el-Asbahani şöyle diyor. Ali ve Muaviye radıyallahu anhuma'nın arasında çıkanlar hakkında selef şöyle demiştir diyor. Mine sünneti es-sukutu amma şecera beyne ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnetten sahabelerin arasında çıkan ihtilaflar hakkında susmak vardır. Bu sünnettendir. Aralarında çıkan ihtilafları söylememek, konuşmamak, zikretmemek sünnettendir. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. İzâ zukira ashabi fe emsikû. Benim ashabım zikredildiğinde dillerinizi tutun demiştir aleyhi essalatu vesselam. Dolayısıyla aralarına çıkan ihtilaflar zikredildiğinde bunlar hakkında konuşmamak, susmak nedir? Sünnettendir. Ve kâle Ebu Hafs Umar İbni Ahmed İbni Şahin. İbni Şahin şöyle demiştir. İnne afdalen nâsi ba'de Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekr ve Umar ve Uthman ve Ali radıyallahu anhum ecma'in.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra en hayırlı, en faziletli olanlar Ebu Bekir, Ömer, Üthman ve Ali'dir. Allah Subhanahu ve Teala onlardan razı olsun. Ve inne ashab Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kulluhum ahyar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ashabının hepsi de hayırlı insanlardı. Ahyarun ve ebrar. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ashabının hepsi de en hayırlı, en faziletli kimselerdi. Ve inni edinullâhe bi mehabbetihim kullihim. Ben de onların hepsinin sevgisiyle Allah Subhanahu ve Teala'ya yaklaşıyorum ve Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk yapıyorum demiştir İbn Şahin. Onların hepsinin sevgisiyle Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk yapıyorum demiştir. Ve ebra'u mimmen sebbehum ev la'anehum ev dallelehum ev havvenehum ev kefferahum. Ve onlara söven veya lanet eden veya onları dalalete nispet eden, onları ihanet ile itham eden veya onları tekfir edenlerden de beri oluyorum demiştir El-İmam İbn Şahin. Kâle Ebu Bekir el-Marruzi kîle li Ebi Abdillah. El-İmam Ahmed'e şöyle denildi. Ya Ebu Abdillah, ma tekulu fîmâ kâne min Ali ve Muaviye. Ali ile Muaviye'nin arasında çıkanlar hakkında ne dersin? Ya Ebu Abdillah, ey İmam Ahmed İbn Hanbel ne dersin diye kendisine sorulduğunda kendisi şöyle cevap vermiştir. Ma aqulu fihima illel husna rahimahumullahu ecma'in. Onlar hakkında güzel şeyden başka bir şey demiyorum demiştir. Allah Subhanahu ve Teala onlardan hepsinden razı olsun ve onların hepsine rahmet etsin demiştir El-İmam Ahmed. Ma aqulu fihima illel husna. Onlar hakkında güzellikten başka hiçbir şey söylemiyorum demiştir El-İmam Ahmed rahimahumullahu ecma'in. İşte ehl-i sünnet imamları bu şekilde davranmışlardır. Meseleyi gündem edip veya meseleyi konuşup da insanların onlara karşı kinlenmelerini sağlamamışlardır. Tam aksine susmuşlardır, konuşmamışlardır, meseleyi zikretmemişlerdir ve onlar hakkında güzellikten başka bir şey söylememişlerdir. Ve kâle Ahmed ibn Hasan et-Tirmizi seeltu Ebu Abdillah. Ahmed ibn Hasan et-Tirmizi diyor ki El-İmam Ahmed ibn Hanbel'e sordum. Ma tekulu fîmâ kâne min emri Talha ve Zübeyir ve Ali ve Aişe ve azunnu zekera Muaviye radıyallahu anhum. El-İmam Ahmed ibn Hanbel'e bunlar hakkında sorulduğunda Talha ve Zübeyir ve Ali ve Aişe ve Muaviye bunlar hakkında ve bunların arasında çıkan ihtilaflar hakkında sorulduğunda El-İmam Ahmed şöyle cevap vermiştir. Men ene ekulu fi ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben kimim ki Resulullah aleyhissalatu vesselamın sahabesi hakkında yorum yapayım? Ben kimim ki onlar hakkında konuşayım veya onların arasında çıkan ihtilafları söz konusu edip de bir yorum yapayım? Men ene ekulu fi ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem demiştir El-İmam Ahmed.
Kâne beynehum şey'un Allahu a'lem. Aralarında bir şey vardı. Lakin Allah Subhanahu ve Teala en iyi bilenidir demiştir El-İmam Ahmed rahimehullah. İşte bakın ehli sünnet imamları bu şekilde cevap vermişlerdir. Bu konu hakkında yorum yapmamışlardır. Bu konu hakkında konuşmamışlardır. Bu konu hakkında meseleyi ne yapmamışlardır? Meseleyi araştırıp da kimin haklı, kimin haksız olduğunu araştırmamışlardır, söylememişlerdir. Böyle bir derde girmemişlerdir. Böyle bir meseleyi kendilerine dert edinmemişlerdir. Onlar sahabelerin arasında çıkan ihtilaf hakkında sükût etmişlerdir. Ve hepsini severek, hepsinin sevgisiyle Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk ettiklerini söylemişlerdir. Onlara söven, hakaret eden, onları dalalete, ihanete nispet eden veya onları tekfir edenlerden de beri olmuşlardır. Dolayısıyla bizim tutumumuz da aynen bu şekilde olması lazım. Müteahhirun olanların sözleri, halefin sözleri bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Onların Muaviye ve diğer sahabeler hakkında yaptıkları yorumlar bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Bid'at ehlinin Muaviye ve diğer sahabeler hakkında yapmış oldukları yorumlar veya söylemiş oldukları sözler, hakaretler bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Bizi bağlayan tek şey ehli sünnetin itikadıdır. Ehli sünnetin metodudur, usulüdür. İşte bizlere de onlar hakkında sorulduğunda aynen ehli sünnet imamlarının cevap verdiği gibi cevap vermek düşer. Biz kimiz ki onlar hakkında veya aralarında çıkan ihtilaflar hakkında yorum yap- yapalım? مَا نَقُولُ ف۪يهِمَا اِلَّا الْحُسْنَى. Onlar hakkında güzellikten başka bir şey demeyiz diye bu şekilde cevap vermeliyiz. مَا لَهُمْ وَلِمُعَاوِيَةَ. Muaviye'den onlara ne diyerek bu şekilde ne yapmalıyız? Cevap vermeliyiz. Bu şekilde cevap verip aralarında çıkan ihtilaflar hakkında sükût edip o ihtilafları konuşmamalıyız. Zikretmemeliyiz. Bu çünkü ehli sünnetin usulüdür, ehli sünnetin itikadıdır. Allah Subhanahu ve Teala bizleri muvaffak eylesin. Böylelikle bu derslerimizi, bu silsileyi de bitirmiş olduk. Allah Subhanahu ve Teala bizlere faydalı ilimler versin. Bizleri hayırlara muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayran. Ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.